Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. İlk olarak bu oyunu bitireceğiz. <clears throat> Ben yeni YouTuber'ım. 2 yıl önce video çektiklerim olmuştu. Zorluk seç diyor. Zor seçemediğim için kolayı seçeceğim. Noob demeyin ha. Hangisi daha iyi? Üçüncü soru. Oyuna yeni güncelleme gelmiş. Ben oynarken böyle şeyler yoktu. Keşke. Abi öyle de yapabiliyoruz istediğimiz zaman. İyi olur lan bu. Oyun nasıl oynuyor? Ağzımdan kaçtı. <coughs> Neden bu kadar kötü oynuyorum ya? Ay ay. Para. Neden alamıyorum bunu? Sırt çantası. Allah. Alayım şunu ben. He, bunlar paraymış. Bunu basıyoruz. Ha tamam bas. Bunu şöyle alayım. Bunu kırıyoruz herhalde. İlk defa oynuyorum ha. Oynadım ama bayağı geçti. Lan bu beni kovalıyor. Neden kovalıyor? Bak polis molis demem. Haberin olsun.
He tamam ya. Ne oldu? Atladım be. Yes. Yes please yes. Abim varken devam ettiremiyorum. Abim varken bana çok kızıyor. Ben de gizli gizli yapıyorum. Kanalı bir 66 abone yapalım. 33 şey var. Şimdiki şeyim çok fazla abone istemeyeceğim. Bir 10-15 tane abone olun. 100 like istiyorum. Yok. 5 like. 5 like. Diğer YouTuber'lar gibi istemeyeceğim bu sefer. Normalde fazla isterdim diyecektim. Abi 33 aboneyim. 33 altınım var. Top geliyor. Sen adam olduğunda top mu oldu? Ha? Sen adam olduğunda top mu oldu? Ben şuradan şu geçemezmişim. Geçerim ya ya da. Geçemezmişim. Oo, fake at lan. Arkadaşlar bir de ne oynayayım? BS oynayayım mı? Ne oynayayım işte? Koş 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 koş. Tamam çok iyi. Balım diyecektim. Kaç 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 kaç. Tamam. Açtım. Niye açılmadı? Yani birazcık da biliyorum. Sonsuza kadar böyle kalacak. Ne oldu lan, ne kolay sana koymak ne kolay. Gelme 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 gelme. Gelmezsen çok sevinirim. Gelme.
Nikola Tesla. Şaka yaptım. Ama ileride fazla bir abone ve like isteyeceğim. Büyüdüğümüzde. Fazla like ve abone. Buna basın. Yok, buna basın. Ha, burada ölürsek yeniden doğabileceğiz. Yani ben niye ona tıklamadım? Niye hızlı koşmaya başladım? Ya. Benim niye bunda haberim yok? 12. şeymiş. Çok yakışıklıyım değil mi? Nikola Tesla. Nikola Tesla. Tesla. Fernando Muslera. Ferdi Kadıoğlu. Icardi. Yoktu Bavardi çok şey ya. Çok şanslı. Ben bundan bir daha içeceğim. 13'e geçebilen var mıymış? Olan sonda herhalde. 15. Tamam, bir şey yok. Olabilir öyle şeyler. Arkadaşlar nasıl yapacağım ya? Bana şurayı öğretin. Herhalde şu sarı şeylerde atlayacağım. Evet, onlarda atlayacakmışım. Adam Süpermen. Şuradan şuraya atlayamam. Ertuğrul. Ertuğrul. 13'e geçebilirsen sana 1 milyon dolar. Geçemedim. Şaka yaptım, mal demeyeceğim.
Süpermenim ben. Ertuğrul'u bekleyeceğim. Mal niye gelmiyor? Arkadaşlar neden bu kadar fazla zor? 10 dakikada Lan. Ben öleceğim. Ertuğrul ne yapıyor lan? Buradan bir karakteri sıfırlayacağım. Sıfırdan. S S S. Tamam mı? Ha şimdi geçebiliyorum. Aleyküm selam. Ablam geldi. Sonunda yaptım be. Dur bir checkpoint. Nerede gelecek? Şuraya bir geçelim. Burada ölmeyeceğim işin. İlla ki ölmeyeceğim. Bug yaptım. <laughs> Lan. Ha, tamam geldi. Merdiven bul. Buldum. Ha bunu. Ben bunu nasıl koydum? Ha tamam şöyle. Tam Ertuğrul. Ertuğrul oyundan çıkmış. Allah ne yok.
Yani lan Ayla atıyor. Ayla atıyor. İlla volta hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Yansa da mahalleye düştü. İndirme yarabbim, fark etmez. 82. Yam yam. Lan. Ya onu nasıl alacağız? Niye? Ben nereden gideceğim şimdi? Piu, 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 piu. Ben sandım. Nazar değdi işte. Değmemiş. 15 dakika bence çok. Videoyu azıcık durduruyorum. Durdurmuyorum. İlla ben şöyle bir yapıp kesin diyeceğim ama belki ikinci de yaparım.
Burada kaldım. Çal. Tövbe. Arkadaşlar 2 dakika bir videoyu dur. Videoyu durduruyorum. 2 dakikaya geliyorum.